Senin yoktu. Bu muydu sevgilin senin öyle ama işte.
Muydu sevgim senin taptığın?
Ya.
Boş hayaller kurdum, inandım sana.
Aha. Bu halk türkülerine kıyıda köşede kalmış halk türküleri var.
Evet.
Onları,
Evet.
onları bir düzene koymak lazım. Kıyıda köşede kalmış.
Anonim olan değil mi?
Bir tane önemli olan düzenlenmesi. Ben var ya, dersini almıştı ezbere ne biçim yapayım ama.
Haydi onu bir söyleyelim abi.
Dersin altına yedi yüz diyor ezber ne biçim yapayım bilemem.
He.
Ama söyleyemem.
Bir deneyelim mi?
Ah, ah, söyleyemem.
Dersini almış da ediyor ezber.
Öyle söylemiyorum ben.
Evet. Sen söyle bir de.
Evet, dersini almıştı çok farklı söylüyorum. Şimdi dersini almış da orayı ağır geçiyorum.
Evet.
Dersini almış da ediyor ezber. Beton alıyorum, rahatsızım ya.
Evet. Dersini al
Dersini almış da ediyor ezber.
ver
Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman aman ben yarı söyleyemem.
sürme yine aman yere aman. Tamam abi.
Daha iyi oldu mu daha iyi olur.
Yüreğine sağlık.